Sel. Olamaz patron. Adamlara geldi. Olamaz. Geri çekiliyoruz. Yettik patron. Adamlar yakalayın çabuk çabuk. Gitmişler bile, kaçmışlar. Oğlum sizde bir sıkıntı var be. Ne oldu patron? Oğlum sizde galiba bir sıkıntı var. Patron ne oldu ki? Oğlum size 100 kere seslendim. 2 kere seslendim. 3 kere seslendim. Duymadınız bak. Orada dediniz bak. Biz buradayız. Siz bahçedeniz. Ben size buradan 3 kere falan seslendim ama duymadınız. Patron biz hiçbir şey duymadık. Bak hala diyor ya. Oğlum bak. 2 adımlık yerdiniz. Ben size buradan seslendim bak. Şuradan falan. Değil mi abi? Evet kardeşim ya. Bak. Ben size burada bak. Burada falan bak. Burada seslendim. Buralarda seslendim. Siz de 2 adımlık ileridesiniz yani. Nasıl duymazsınız? Hem de 3 kere falan yani. 3-5 kere falan. Muz de diyebiliriz. Patron abarttın. Biz hiçbir şey duymadık. Patron galiba biz o zaman uyuyorduk. Oğlum hani dinlemiyordunuz lan? Patron dinlenirken insan uyuyamaz mı? O insan bazen uyurken de dinlenebilir. Doğru. İnsan kesinlikle zaten uyurken dinlenir. Evet patron. Biz galiba o zaman uyuyorduk. Oğlum. Hemen nasıl 2 dakikada uykuya daldınız? Ben daha size seslenmeden bir aradan 10 dakika öncesi falan yanınızdaydım. Biliyorsunuz değil mi? Hatırladınız değil mi? Hatırladık patron. Yanımıza gelmiştin. Bir gün daha dinlenelim demiştik. Evet işte ben daha abimin yanına gelmeden önce 10 dakika öncesi falan o zaman sizin yanınızdaydım yani. Yani ben size daha burada tuzağa düşmeden önce. Tuzağa düştünüz değil mi patron? Evet tuzağa düştük. Daha şurada tuzağa düşmeden önce abimin tuzağa düşmeden önce aradan bir 10 dakika öncesi falan yanınızdaydım. Tuzağa düştükten sonra da aradan bir saat falan geçti. 2 saat falan geçti. Tamam işte patron çok olmuş. Bir de tamam işte patron. Tamam işte patron. Tamam işte patron. Siz tam tuzağa düşünce biz de uykuya daldık. Oğlum daha tuzağa... Oğlum o zaman siz daha 2 dakika öncesi ayaktaydınız. Nasıl o zaman? Nasıl hemen 2 dakika öncesi uykuya daldınız? Biz patron çabuk uykuya dalıyoruz. Ulan tamam affettim lan. Tamam affettim. Ama uykuda olmasaydınız belki sizi var ya.
Ulan uykudaysanız uykudaysanız. Uykudaysanız uykudaysanız yani. Ne gerek var yani? Uykudayken seslensem duymuyorsunuz mu? Uyanmıyorsunuz mu? Patron biz bayağı derin uyuyoruz. Neyse tamam affettim affettim. Durun orada. Tamam patron. Abi. Gördüm değil mi? Tuzağa düştüm. Evet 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 abi. Ne yapacağız abi? Ne yapacağız abi bilmiyorum kardeşim. Şimdi onlarla birinci savaşımızda, onlarla yeni düşmanlarımla birinci savaşımızda onlar kendini ortaya çıkarttı değil mi? Evet ortaya çıkarttı. Ortaya çıkarttıktan bir 5 dakika sonra da onlarla ilk savaşımızı yaptık. Yaptık değil mi? Yaptık kardeşim. Yaptık. Birinci savaşımızda onlar da bize tuzak kurmadı. Onlar da bize tuzak kurmadı. Biz de onlara tuzak kurmadık. Zaten onların geleceğini bilmiyorduk. Onlar birden kendini ortaya çıkarttı. Belli etti yeni düşmanlarımız olduğunu. Birinci savaşta tamam öyle normal savaştık ve birinci savaşın galibi biz olduk. Ve ama ikinci savaşımızda onlar bizi tuzağa düşürdü. O zaman biz de onlar bizi onlarla ikinci savaşımız olacağını haberdar yoktuk değil mi? Evet bilmiyorduk kardeşim onlarla ikinci savaşımızın olacağını. Tamam birden ortaya çıktı ikinci savaş. İkinci savaş aynı şey o aynı bir ikinci savaş birden ortaya çıktı. Öyle birinci savaş gibi birinci savaş da mı ortaya çıktı? Yeni düşmanlar birden kendini belli etti ya. Ondan sonra aradan da bir 5 dakika sonra ilk savaşı yaptık ya. Tamam işte yeni yani birden çıkmış o da. Evet o da doğru aslında o da birden çıktı. Tamam ikinci savaş da birden çıktı. Onlar bizi birinci savaşımızda onlar da bizi tuzağa düşürmedi. Biz de onları tuzağa düşürmedik. Çünkü biz onların geleceğini bilmiyorduk. Evet kardeşim bilmiyorduk. Yani onlar birden ortaya çıktı ve birinci savaşımızı yaptık onlarla. Tamam. Birinci savaşta çok bir şey olmadı ama ikinci savaş, onlarla ikinci savaşımızda onlar bizi tuzağa düşürdü. O zaman biz de o yeni düşmanlarımızla üçüncü savaşımızda biz onları tuzağa düşüreceğiz. Nasıl yani? Üçüncü savaşımızda biz mi onları tuzağa düşüreceğiz? Evet, onlarla üçüncü savaşımızda biz onları tuzağa düşüreceğiz. Hop, dur bakalım. Like, abone, bildirim. Bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece isteyen yapsın. Devam ediyoruz.
Evet abi, öyle olacak. Onlarla üçüncü savaşımızda da biz onları tuzağa düşüreceğiz. Onlar bizi ikinci savaşımızda tuzağa düşürdü. Biz de yeni düşmanlarımızla üçüncü savaşımızda tuzağa düşüreceğiz onları. Aa, vallahi mı? Evet. Evet abi. Bir daha mı diyeyim yani? Onlar yeni düşmanlarımızla onlar bizi onlarla ikinci savaşımızda onlar bizi tuzağa düşürdü. Biz de onlarla üçüncü savaşımızda da onlarla üçüncü savaşımızda da biz onları tuzağa düşüreceğiz. Devamı gelecek.